Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft nasıl indirilir göstereceğim. Chrome'e gireceksiniz. Buraya bir dakika. Şöyle yazacaksınız. Şunları silelim. M C P T R indir. Bunu yazacaksınız. Girip ilke tıklayın. Bir dakika. İlke tıkladığınız an aşağı girin. Tıkla ve indire basın en yukarıdaki. O zaman indirecek. Buna basacaksınız. Buraya girecek. Bir dakika, yanlış girdim herhalde. Ha dur, doğru girmişim. Tam dosya gibi şeye tıklayacaksınız. Bir daha tıklayın. Ben de şu yüzden indirmiyor. Çünkü Minecraft var. Ben de Minecraft olduğu için inmedi. Buna basınca indiriyor. Buradan çıkalım. Bakın burada Minecraft. Oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yoruma yazabilirsiniz. Among Us çekebilirim belki. Minecraft çekmiştim ama dünyayı kaybettim. Video biter.